Levent.
Oo Haluk Bey. Nasılsınız?
Ne oldu, ne var, niye çağırdın beni gene buraya?
Kış. Ben en çok kışı severim. Neden biliyor musunuz? Doğadaki bütün fazlalıklar kışın yok olur. Yerlerdeki otlar, ağaçlardaki yapraklar filan. Çırılçıplak yani. Bilmiyorum neden böyle. Biraz garip gelebilir ama ben en çok kışı severim.
Senin aylaklık edecek bol vaktin olabilir ama benim yok. O yüzden masal anlatmayı bırak, ne söyleyeceksen çabuk söyle hadi.
Ama ben yine de sana bir masal anlatmak isterim. Kış masalı. Karanlık bir masal. Sonunda ölüm var. Bu telefonu tanıyor musun? Bak şöyle iyi bak. Güzelce bak. Tanımadın mı? <laughs> Allah Allah. Kaç günde üstünde taşıdın halbuki. Zafer'in telefonu ya. Hani çöpe atmıştın ya. Ben de bu telefonun sende ne işi var diye merak ettim. Son birkaç günlük sinyallerinin peşine düştüm. Çok acayip adamsın sen ha. Öldürdün değil mi herifi? Öldürdün, gömdün. Ama biraz aceleye geldi galiba. Yoksa sen ardında böyle iz bırakacak adam değilsin. Şimdi tahminimce tam şu sıralarda polis Zafer'in gömülü olduğu yeri bulmuştur. Biliyorsun onlar köpek falan kullanıyorlar. Köpeklerin burnu da biraz hassas oluyor. Onu bulunca ne yapacaklar biliyorsun değil mi? Bedelini sana ödetecekler.
Anlaşıldı amirim. Gereken aramaya başlattım.
Komiserim bir şey bulduk galiba.
Ne oldu, dilini mi yuttun? Benden sana tavsiye. Kaç. Yurt dışı. En temizi, en güzeli. Vay, gülüyorsun. Güzel, gül gül. Mizah anlayışını da kaybetme tabii. Gül.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bayılıyorsun ya böyle masal anlatmaya falan. Aylak aylak gelip buralarda dolaşmaya. Ama benim sevdiğim çok güzel bir atasözü var. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Yaz bunu bir kenara. Bir daha da beni böyle saçma sapan masallar anlatmak için abuk subuk yerlere çağırma.
Amirim bir şey bulamadık, toplanıyoruz. Hadi arkadaşlar toplanıyoruz.
Güneşe baksa.